Bir de ben kendim deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Yeni bir melodi.
Aynen.
Rıza Tamer katıldığı programda kendine has yeteneğini ortaya koyuyor. Besteledikleri şarkıyı bir de kendi yorumlamasıyla ortaya muhteşem anlar çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Uyandım başımın ağrısına. Yanı başımda yarım bir rüya. Söylediğim yalanlar karşımda aynada. Bedenim alışmış ama ruhum dünden kalma. Aklımda malum soru.
Diye devam ediyor.
Ben şimdi bunu yazdım siz söylerken. Bir de ben kendim deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Yeni bir melodi.
Aynen.
Shake it, pop it, doobie, hop the dabby dabba. Shake it, pop it, doobie, shake it, pop it, doobie. Uyandım başımın ağrısına, yanı başımda yarım bir rüya. Söylediğim yalanlar, yalanlar. Karşımda aynada, bedenim alışmış ama sana söyledim yalanlar, yalanlar. Shake aklımda malum soru, elimde dünün kokusu. Gerek var mıydı bunlara? Aklımda malum soru, elimde dünün kokusu. Gerek var mıydı bunlara?